Ben de o kadar ünlü olsam bende de olur. Daha yeni gelmiş Kanada'dan ama sağ olsun yüzünün böyle güzelliğinden de belli, güler yüzünden bizi kırmadı. Bu soğukta, bu soğukta vallahi İbrahim amcam buraya tezgahı bizim için açtı. Allah razı olsun. Bak bir yan nasılsın İbrahim amcam?
Allah hepimizden razı olsun. Ben iyiyim, sizler sormalı efendim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Göynük'te herkes sizden bahsediyor. Bu ününüz nereden yürüdü? Siz ne yapıyorsunuz?
Pek o kadar ünlü değil ama şimdi tek kişi olmam nedeniyle biraz göze batıyoruz yani.
Nedir sanatınız?
Sanatım oymacılık, kaşık sanatı. Oymanın, ahşabın her türlüsünü aşağı yukarı yapıyorum. Hey, heykelde dahil yaparım. Evet.
Kaç senedir yapıyorsunuz İbrahim amca bu işi?
Bu işi elli seneden beri yapıyorum.
Kim öğretti size?
Ustalarımızdan öğrendik, büyüklerimizden, babamızdan, ağabeylerimizden öğrendik.
Peki sizden sonra var mı çırağınız bu işi öğrenen?
Bizden sonra çırağımız yok. Çünkü şöyle el sanatının değeri kaçtığı için kimse el sanatkarı olmak istemiyor.
Şimdi do- doğru söylüyor. Şimdi nereden doğru söylediğini hemen ispatlayalım size. Hemen ispatlayalım. Kaçtan veriyorsunuz bu kaşığı?
Mesela bu kaşığın üreticiden çıkışı bir buçuk milyon. En fazla pahalı kaşığı da ben al, şey yapıyorum. Alıyorum, satıyorum. Aynı zamanda hem üretiyorum hem de şu anda iki buçuk lira.
Siz bunu kaçtan... Gelince pahalı diyorlar mı?
Bir kısım pahalı değil, bir kısmı da çok ucuz olduğunu söylüyor.
Peki sen ne zaman Kanada'daydın amcacığım?
Ee, Temmuz ayında.
Temmuz ayında Kanada'ya gittin, orada yine böyle gösterdin mi nasıl kaşık?
Aynı böyle çalıştım ve üstelik de bu çalışmaya orada sanata daha çok bir şey var, saygı var. Onun için herkes benim çalıştığımı almak istedi. Mesela örneğin geliyor, yanımda tercüman olduğu için ona izah ediyor. Ben bu der çalışsın, bu kaşığı ben alacağım diyor. Ondan sonra kaşık biter bitmez gelip alıyor.
Kaç liraya alıyorlardı?
Zannederim bir kere dokuz, on, on iki dolara kadar çeşitli, tabii kaşıklarımızın çeşitli olması dolayısıyla on iki dolara kadar sattığımız kaşık oldu Kanada dolarına.
Es, e sen ne işin var burada? Orada kalsaydın.
Şimdi orada kalsaydım ama bu vatanın e, kokusu başka.
Ya para orada, para.
Para orada ama para da yani saadet olmuyor.
Bir tane de Kanadalı kız bulurduk.
Parayla kız değil de bana orada hanımlar çok talip oldu fakat ben evlenmek istemedim.
Ya o...
Bekarım aynı zamanda da.
Bekarsın.
Bekarım, hanımı sizlere ömür Mayıs ayında kaybettik.
Daha çok yeni amcacığım, Allah rahmet eylesin. Çok yeni ya. Çok yeni.
Evet.
Ya bir erkeğin yalnızlığı zor. Tabii ki talibin orada hem yakışıklısın hem sanatkar. Bir de Türk olduğunu öğrenince onların iyice içi geçmiştir de.
Evet, gerçek öyle oldu ama işte oradan da geldik, rahatsızlandık, nazara geldik galiba orada.
Şimdi gerçekten biz böyle Anadolu'yu karış karış geziyoruz. Her hafta güzel ülkemizin başka köşesindeyiz.
Evet.
Ve biz böyle sanatkar büyüklerimizi, abilerimizi görünce çok büyük saygı duyuyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Mesela Kula'da bir semerci amcayla karşılaşmıştık değil mi? Kula'daydı. İşte Kilis'te bizim mesela nalbant bir amcamız vardı.
Evet.
Yumurtaya at nalı çakıyordu kırmadan. Yani sizler gerçekten ustam gerçekten değeri bilinmesi gereken insanlarsınız.
Allah Allah.
Biz keyif alıyoruz böyle gelip sizlerin yaptığı sanatı seyircilerle paylaştığımız zaman.
Benim de en üzüldüğüm taraf ne bilir misin? Ee, el sanatının e, Türkiye'de e, değeri e, bilinmiyor. Sanatkarın demeyeceğim de el sanatının değeri bilinmiyor. Tabii bu arada bundan e, zanaat da zarar görüyor.
E görmez mi? Ustanın neşesi, keyfi yerinde olacak ki güzel eserler yapsın.
Evet.
Daha renkli şeyler yapsın. Amcam kaşıklar burada çeşit çeşit.
Evet.
Şimdi onlar içeride mi? Şimdi biz evde yemek yapacağımız zaman, gel amcam gel. Biz evde yemek yapacağımız zaman ya da canımız meyve istediği zaman hemen alıyoruz elimize bıçağı. Değil mi? Çelik bıçağı ya da artık neyse metal bıçağı. Meyveyi ortadan ikiye kesiyoruz ya da sebzeyi alıyoruz. Metali vuruyoruz, pat atıyoruz tencereye. Ne oluyor? Gitti mi vitamin?
Gitti.
Gitti değil mi?
Bunun gitmemesi için biz bu konuda yeni bir tekbir ürettik.
Nedir?
Ahşaptan, ahşap, şimşir ve kayından bıçak ürettik. Meyve var, var efendim, buyurun.
Var mı içeride? Girelim içeri. Fazla da oyuna gelmez, elimizle keser değil mi?
Keser keser, batar keser.
Baksana tahta, bıçak. Burada böyle göynük hatırası yazanları da var.
Evet, onlar kayın, bunlar şimşir.
Kayın, kayın şimşir.
Evet,
Hangisi daha iyidir?
şimşir iyidir.
Bu.
Tabii.
Neden?
Çünkü daha sağlamdır, içine su almaz, meyveyi daha güzel keser.
Bunlar et kesilmez değil mi?
Et kesilmez, et. Çünkü et çok keskin şey isteyen bir şey. Et aynı zamanda e, aletin ağzını çok alır.
Doğru. Ama biz de buradan
Bundan e, ıspanak gibi bu tür sebzeler ve meyveler e, bunlar kesilir. Hamur kesilir.
hamur kesilir değil mi?
Hamur kesilir.
Hem de daha da sağlıklı olur.
Evet. Ben Türkiye'de bir de şey var. E, şu düğünde de yapılıyor pasta. Pastaların da aslında ahşabından kesilmesini tavsiye ediyorum.
Niye?
Daha e, şeyimize de değer vermiş olursa hani ağacın mezardan şeye kadar, beşikten mezara kadar lazım olduğu gibi. Yani ben pastaların da düğünde de ahşabından kesilmesini istiyorum.
Vallahi bence uyar. Aslında güzel, güzel de olur.
Öneriyorum yani. Türkiye genelinde bu daha bir şey olsun yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun üzerindeki fiyatı ben yanlış mı görüyorum?
Ee, bir buçuk lira. Yanlış değil. Biz kendimiz ürettiğimiz için ucuz alıyoruz. Yani herkes alsın.
Ya abi ne kadar ucuz yaparsan yap. Ben bir şey söyleyeyim mi? Yani şimdi büyüğüm olmasam ben keseceğim yani. Bir buçuk liraya, bir buçuk liraya şu emek olur mu bunu?
<laughs>
Bir buçuk lira nedir ya?
Ya
Sakız parasını, emeğini veriyorsun bunu sen elinle yapıyorsun. Bir buçuk lira nedir ya?
üstadım öyle insanlarımız var ki buna bile pazarlık yapıyor. Ne yapacağız artık biz e, ahşap, ne dedik, sanatın pek değeri olmadığını düşünerek yani burada artık bu sanatsızlıktan çıkmış ekmek olayına dönüşmüş yani.
Abi bu arada ekmek de kesilir bunlar.
Ben mantıksız konuşmuş oldum efendim.
Ekmek de kesilir.
Ekmek de kesilir.
Bu arada bunları daha önce ekranlara getirdiğiniz için fazla üstünde durmuyorum ama bakın böyle üç liraya, bunu üç lira değil mi ama üç liraya.
Evet, üç lira.
üç liraya da gayet güzel hediyelikler var.
Bunlar kendi üretimimiz tamamen.
Gelin alın götürün vallahi. Yani başka yerde adama bir bardak su vermiyorlar bu fiyata ya. Bir bardak su vermiyorlar. Abim burada.
Şimdi bak aynı zamanda biz e, Göynük'ün tanıtımını da yapıyoruz. Şu e, GÖYNÜK evi hatırası. Şurada Göynük'ün Zafer Kulesi olanlardan hiç mi kalmamış?
Var var şurada var. Tam şurada işte.
Yok, bu türlerden ben bu türlerden arıyorum.
Ha. Ha var altta.
İşte bakın. Şu da Göynük'ün Zafer Kulesi. Herhalde bu kulenin hikayesini bilirsiniz.
Biliyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda.
Evet.
Kaymakam Hurşit Bey.
Hurşit Bey yaptırmış. Çünkü ne için biliyor musun? Öyle bir şey yaptırmış ki kaymakam demek ki Osmanlı döneminden kalma kaymakam. O da çok güzel şeyler, o dönemde de çok kişiler yetiştirmişti. Ben şöyle bir şey söyleyeyim yani mantıksız olmazsa. Şimdi gerileme devrinden, duraklama devrinden beri hiçbir savaşın kazanılmaması ve Sakarya Meydan Zaferi'nin kazanılması kaymakamı böyle bir Göynük'e abide dikmesine düşündürmüş, yapmış.
Bu ne abi?
O ayak masajı.
Ha.
Ayaklara, yorgun ayakları masaj yapmak için böyle. Oturursun sandalyeye, başlarsın ayaklarını masaj yapma.
Böyle bunu buraya koyuyorsun ayaklarının altına.
E, sandalyeye oturursun böyle, ayaklarının altına koyup bu şekilde masaj yapıyorsun. yapıyorsun.
Vallahi o da güzelmiş. Bak bunu da gördük. Bu da sekiz lira. Vallahi adres belli, ben size söyleyeyim. Zaten Göynük'e geldiğiniz zaman İbrahim amca diye kime sorsanız tahtacı diyeceksiniz değil mi? Tahta oymacı, tahta sanatçı.
E, Kaşıkçı İbrahim Usta, ben yirmi sene muhtarlık yaptım.
Kaşıkçı İbrahim Usta.
Beni anasından e, mesela yirmi beş yaşındaki bir insan beni hep muhtar olarak görürdü. Muhtarlığı bıraktıktan sonra Göynük'e geldim. Bu sefer herkes bana kaşıkçı demeye başladı. Benim de hoşuma gitti dedim. Bir de kaşıkçı olalım dedim. Nasıl olsa muhtar olduk. Herkes muhtar mı derken bir de kaşıkçı olduk.